Burada ayak sesleri. La botcuk mu? Allah seni gerçek adam sandım. Bir an korktum. Lan ben o şey o çocuğu öldürmeseydim şimdi kilimi çalmıştı, videoda küfür amaçlı olacaktı. Vallahi çalsaydı. Ha ben kill çalmayı seviyorum ama onlar çalarsa yani resmen dünyaları bile yıkabilirim. Team A K M yok yok almaya. Oğlum internet müf lan. Lan internet müf. Türk Telekom dediğiniz böyle internet. Zaten bu odada böyle internet böyle çekiliyor. Yoksa aslında Türk Telekom müftür. Bak. Pişik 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 sesleri geliyor. Silah sesleri pişik pişik diyorum. La orada. Yok ben burada onu bayıltmak istemiyorum. Kill çalarlar. Şimdi onun. Lan drop'u almış. Lan kolsuz Yakup. Oh. Lan kilimi çaldın. Or. Am, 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 am. Küfür etmek istemiyorum. Neyse. Artık kilimi çalma lan. Senin yüzünden am lan. Ha. Çocuk ne almış? Bir famas almış. Famas sana ne veriyor lan oğlum? Bak vallahi. Yok yok bir şey olmaz. A amına koyayım. Ben neredeyim?
Help!
Nereye ışınlandım lan?
I got supplies.
Lan. Lan.
Bring up voice chat.
Biliyoruz çantada yer yok. Amına koy. Lan. İnternetsiz. İki kolsuz bir yanda.
Excellent work. Excellent work.
Action box. Oh. Bu ne? Sen git. Uçan aklı veriyor ama uçan aklı almayacağız. Vallahi. Saklan buraya saklan. Hani ki buraya saklan. Amına koyayım. Lan gitmiyor gitmiyor lan. Pit. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Amına koyduğumun.
O piti piti karamela sepeti terazi. Bak üç yüz fişeği ne yapıyorsun, götüne mi sokuyorsun, tövbe estağfurullah.
Marked a location.
Bizi imana getir. Bizi imana getir lan. Ya kilimi çalmasaydı şimdi dokuz kilim vardı. Allah onun belasını versin. Orada başka bir daha var. Allah'tan çalmadın. Yoksa senin ben şey bile yapabilirdim. Ya şimdi, şimdi on kilim vardı ya. Şimdi on kill hava atacaktık. Dur dur doldurma. Lan. Lan her shot vuruyorum diğersi. Diğerinde kolsuzluk yapıyorum. Vallahi belli ben kolsuzum. Ya o kilimi çalmasaydı şimdi şey kaç kilim vardı? on kilim vardı. La İroş. İroş. Seni gördüm. Lan. Lan bu kadar dürbün var. Lan ben bu dürbün, dürbünleri ilk önce bulsaydım. Vallahi dürbünleri akıl makul etmedik. Zaten yukarıda da sikme sesi çıkıyor, tövbe estağfurullah. Lan.